Yayınıma hoş geldiniz. Libya ordusunun hızına yetişilmiyor. Libya ordusu Trablus Havalimanı'nı değerli izleyenlerim şu anda kontrolünü sağlamak üzere olduğuna dair haberler var. Teyitler almaya çalışıyoruz. Trablus Havalimanı'na kuzey kapısından girdikleriyle ilgili görüntüler şu anda gördüğünüz gibi geldi. Ama tabii ki ne var ki özellikle açık alan, geniş alan ve hava saldırısı yapıyor Hafter unsurları. Birliklerimizin güvenli bir şekilde ilerleyişi ve Trablus Havalimanı içindeki hakimiyeti özellikle tabii ki hızlandı. Bununla ilgili hızlanma olunca tabii ki Libya Havalimanı'na çok yakınız. Libya Havalimanı elimizde diyebiliriz. Bunun için Hafter ne yapacak veya biz hangi pozisyon alacağız havalimanında? Havalimanındaki unsurlarımızı, kuvvetlerimizi korumak için ne gibi bir ateş desteği sağlanacak? Önemli olan bu. Burayı tutmamız lazım. Aynı Vattiye gibi Trablus Havalimanı şu anda UMH kuvvetlerinin eline geçiyor veya geçmek üzere gibi iki türlü haberler geliyor. Ama biz geçtiğini düşünüyoruz değerli izleyenler. Bu habere en çok üzüleceklerden birisi şu anda BAE Emiri Zeyd. Bu habere en çok üzülecek ikiliden birisi Putin ve Macron. Hafter'in en büyük destekçileri bunlar. Evet, Trablus Havalimanı deyip geçmeyeceğiz. Trablus Havalimanı Amerika'nın, Trablus Havalimanı Libya'nın en önemli havalimanlarından birisi. Stratejik bir değeri var değerli izleyenler. İşte aşiretler. Aşiretler şimdi UMH kuvvetinin yanında olmaya devam edecekler. Kim güçlüyse, o bölgede kim eline gücü eline geçirdiyse, kim stratejik yerleri alıyorsa aşiretlerde bir bir katılmaya başlıyor. Tabii ki Lavrov'un yüzü asılacak. Lavrov'un şu anki yüz hali, inanın Trablus Havalimanı'nı kaybettiği anda duyduğu haberdeki yüz haline ne kadar benzer. İşte onun için teşbihledik, güzel bir kare bulduk, sizlerle paylaştık. Masada olmayla ilgili Libya hükümetinden de bir açıklama geldi. Libya hükümeti şunu söylüyor. Diyor ki Hafter geldiği yerlere giderse anca masaya oturabiliriz. Bunun anlamı şu. Hafter petrol bölgelerinden çekil, Tarhuna'dan çekil. O zaman barış görüşmelerini yaparız. Evet, bu güzel bir gelişme. Türk askerinin gölgesinin Libya'da her geçen gün arttığı ve MEB Anlaşması'na Türkiye'nin özellikle garantörlüğünü defalarca hatırlattığı bir dönemde Trablus Havalimanı'nda alınması Türkiye'nin desteğinin UMH'yi ne kadar pozitif yönde etkilediğinin ayrıca bir göstergesi. C-130 kargo uçaklarımız hala şu anda desteğe devam ediyor. Evet, bu süreçteki desteklerimiz hızla devam ediyor, bilesiniz.
Değerli izleyenler, bu konuda Rusya'nın tavrı çok önemli. Rusya, Suriye'deki gibi at koşturacağı bir yer değil Libya. Burada Türkiye'nin kararlılığı karşısında Rusya'nın her geçen gün ümitlerinin tükeneceğini söyleyebiliriz. Hafter'e gelince, Hafter bugün moral turu yaptı. Bugün Sisi'ye koştu. Sisi de darbeci. Biliyorsunuz darbeci kardeşliği var aralarında. Gidecek, Sisi'den destek isteyecek veya Sisi'den destekler bulmasını isteyecek değerli izleyenler. Şimdi petrol bölgeleri. Tarus, Tarhuna ve sonra petrol bölgeleri ve Sirte. Sirte'nin uzantısından ve Tarhuna'dan petrol bölgelerine bir kanca harekatı fena olmaz herhalde. Harekatın olması artık elzem. Harekat ve tanklar, Türk askerinin her türlü desteği, SİHA'ların çoğalması, Libya'da güzel günlerin habercisi gibi. Libya'da çöl savaşları da çok önemli. Libya'da tanklar aslanlarıdır bu çöl savaşlarının. Bu konuda güvencemiz çok yüksek. Evet değerli izleyenler, Türk askerinin gölgesi diyoruz. Başka bir şey demiyoruz çünkü Türk askerinin orada olması ismi bile yetiyor. Amerika'nın bu gelişmeler karşısında Trablus Havalimanı da düşünce ağırlıklı olarak artık UMH kuvvetlerine, UMH güçlerine çok yoğun destek vereceğini de söyleyebiliriz. Bir husus daha belirtmek istiyorum. Sirte. Sirte Kaddafi'nin hala en güçlü olduğu yer. Kaddafi aşiretinin ve Kaddafi destekçilerinin olduğu bir yer. Sirte'de de şunu bilesiniz ki özellikle bir taarruz yapılacak Sirte bölgesine. Bunu da belirteyim. Haritadaki şu anki yeşil alan temsili şu anda tamamen Hafter'in elinde Sirte. Ama bu Sirte'yi inşallah yeşile boyayacağız. Evet değerli izleyenler, İnşallah bu Sirte'yi yeşile boyayacağız. O niyetle buraya koydum. Sirte'yi almak niyetimiz. Sirte'yi bir şekilde çok haksızca kaybettik. Beni anlayın. Haksızca kaybettiğimiz için de alma niyetimiz var. Türkiye MEB Anlaşması'nı sonuna kadar kovalayacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Türkiye bunun için askeri, ekonomik, siyasi her türlü adım atmaya hazır. Tabii ki Rusya bundan hoşnutsuz. İdlib'i kaşımaya başlıyor. İdlib'de her türlü hareketsel durumu gerçekleştiriyor. Helikopterlerle alçak uçuş gerçekleştiriyorlar. Ve belli bölgelerde El Zaviye bölgesinde İdlib'de bir kısım halkın, sivilin göç etmesine dahi neden oldular. Özellikle Rus uçaklarının İdlib üzerindeki uçuşlarını tabii ki Türkiye'mizde takip ediyor. Ama Türkiye'miz soğukkanlı ve burada herhangi bir provokatif duruma ateşkesi siz bozdunuz gerekçesine Rusya'nın sığınmasına izin verilmiyor. Türkiye Rusya'nın anlaşmalara uymayacağını biliyor.
Ama şu husus var ki her şey bir diplomasi, ülkeler arası ilişkilerde stratejiler önemli. Avrupa'da özellikle petrolü ve buradaki zenginlikleri Rusya daha çok siyasi ve askeri açıdan önem sağlayacağı bir stratejik kale olarak görüyor Libya'yı. Enerji olarak da Fransa aç. Fransa ekonomisindeki birçok firmanın ve teşkilat kurumların ve birçok firmanın sektörün daraldığı, ismini almak istemiyorum, bir araba firmasının da kapanma üzere olduğu yönünde haberler geliyor. Yani ekonomik daralmayı Fransa petrol bölgelerine giderek buradaki vanalara sahip olmaktan geçtiğini görüyor. Aslında Türkiye hemen Fransa'nın yanı başındaki bir ülkeye yaptığı bu sahiplenmeyle özellikle UMH ve Libya ordusunun önemli ilerleyiş sağlamasına gösterdiği bu destekle önemli bir güç sağladı. Libya'da şu anda Türkiye söz sahibi değerli izleyenler. Havalimanı ile ilgili birçok bilgilendirme de yapacağım. Şimdi bahsettiğimiz alan düz bir alan. Bu alan açık alan olduğu için tabii ki Hafter'in ve benzer unsurların taarruzlarına maruz kalabiliyor. Ama ne var ki Türkiye'nin ve UMH destekli bu kuvvetlerin burada belli bir önlem alacağı da aşikar. Havalimanı eğer belli bir süre UMH'nin elinde kalırsa artık bunu almak zor. Çünkü havalimanından sonra bir moral değer kazanacak UMH kuvvetleri, yani desteklediğimiz kuvvetler ve LNA kuvvetleri geri çekilmesi devam edecek. Ben Velid'e doğru çekilecekler. Ben Velid hattında ve Tarhuna hattındaki savunma hatlarını bilmekteyiz. Özellikle Gasır hattındaki hatları da çökerse LNA'nın ve havalimanındaki hatları çökerse Trablus'un güneyinde artık köklerini kaybetmiş olan kuvvetlerin çekilmesi de an meselesi olacak. İşte haritaya baktığımızda alt bölgedeki Gasır bölgesini aldığımızda yukarıdan Trablus'un güneyinden kırmızılı bölgeden aşağı doğru indiğimizde evet dün Suzuki kavşağı alınmıştı. Bundan sonra da inişler devam ediyor ve bu konuda havalimanı ve benzeri bölgelerde bir dayanak teşkil edecek. Çember alan LNA kuvvetleri de geri çekilmek durumunda kalacak değerli izleyenler. Türkiye Dışişleri Bakanı Libya'da Hafter'in kaybedeceğini Türkiye'de bu kararlılığıyla söyledi. Özellikle şunu belirtti. Hafter'in askeri açıdan kazanma şansı yok derken Türkiye'nin askeri yardımları ve her türlü yardımları yoldaydı bile. Yani Hafter'e olan bu yoğun, tabii ki Hafter'in bu yoğun diplomatik faaliyetleri de hız kazandı. Yani demin de dediğim gibi Mısır'a gidip ziyaretler yapıyor, destek dileniyor ve Türkiye'nin hamlelerine karşı destek üstüne destek talep ediyor. Ama Mısır'ın ofansif bir durumu söz konusu değil. Sadece sözel açıklamalarla kendini tatmin etmeye çalışıyor. İşte değerli izleyenler, önemli gelişmeler, önemli çalışmalar ve önemli durumlar.
Hepsi beraber Libya'da devam ediyor. Ama önemli bir husus var ki Türkiye çıkarlarını korumada çok kararlı. Havalimanına baskı devam ediyor. Bu çok önemli. Havalimanına baskı devam ediyor. Havalimanının ele geçirilmesi ve daha da önemlisi elde tutulması, korunaklı hale alması ve Libya ordusunun taarruzlarında stratejik bir önem kazanması. Vattiye askeri üs. Trablus Havalimanı sivil bir üs. Askeri açıdan Vattiye tabii ki biraz uzak olsa da daha önemli ve etkin. Ama özellikle İHA'lar, SİHA'lar gibi unsurlarımızın buraları kullanması da gayet şık olacak. Değerli izleyenler, beni izlemeye, beni takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.